Çektin mi aga? Çektin mi? Çek beni ha. 2,5, 2,5.
Çıkart maskeyi.
Maske çıkarmayayım ya.
Ya şöyle konuş. Ha, nasıl pazarın durumu?
2,5. Pazar bir numara.
Ha, nasıl Geyve pazarı hareketli değil mi?
Bir numara her zaman.
Kış hareketi var.
Her zaman.
Tamam. Ücretler nasıl?
Fiyatlar iyi.
Brokoli.
Brokoli 5 lira kafa.
Hepsinin fiyatını söyle bana hemen.
5 lira.
Tamam.
5 lira.
Tamam.
Turp 2,5.
Tamam.
Pırasa 5 lira.
Tamam.
Karnabahar 3 lira.
Biz 5 liraya aldık tüh.
<laughs> İşte o da zarar.
<laughs> Evet. Hadi bakalım.
Ispanak 5 lira.
Tamam. İsim soy isim.
İsim Nurattin.
Murat Nurettin.
Tepe.
Tepe hangi köy?
Turgutlu.
Turgutlu. Hadi Turgutlu'daki arkadaşlara çok selam.
Aleykümselam.
Hadi bakalım, görüşmek üzere.
Buyur abi.